Zamanın birinde hayatın yalnızca zahirinde takılıp kalmayıp olayların dış görünüşünden ziyade derinlerindeki hakikatleri görme gayretiyle yaşayan hikmet ehli yaşlı bir marangoz ustası yaşarmış. Bu ustanın da sürekli karamsarlık içinde yaşayan, her şeyden şikayet eden ve hiçbir zaman memnun olmayan ham bir çırağı varmış. Öyle ki ustası ne kadar güler yüzlüyse çırak o kadar asık suratlı. Ustası ne kadar cömertse çırak o kadar cimri. Ustası ne kadar yardımseverse çırak da o kadar bencilmiş. Bu çırak başına gelen en küçük sıkıntıda bile hemen yüzünü ekşitir, şikayet edermiş. Zannedersiniz ki hayat onun için sırf kötülüklerden, sıkıntılardan, dertlerden ibaret. Hikmet ehli zat bir gün bu çırağına güzel bir ders verme niyetiyle onu bakkala tuz almaya göndermiş. Çırak da yine söylene söylene gidip tuzu getirmiş. Usta biraz sert bir üslupla bir avuç tuzu bir bardak suya döküp karıştırmasını söylemiş çırağa. İşin nereye varacağını anlamayan çırak yine asık bir suratla söyleneni yapmış. Ustası şimdi de yanımda çırak olmaya devam etmek istiyorsan o suyu içeceksin diye emretmiş. Çırak önce şaşırmış, sonra zorlanarak da olsa bardaktan bir yudum alınca suratı ekşiyip suyu yere tükürmesi bir olmuş. Bu durum üzerine ustasının suratındaki sertlik birden tatlı bir tebessüme dönüşmüş ve çırağına sormuş. Tadı nasıldı? Tuzluydu. Hem de çok tuzlu, zehir gibiydi. Usta tebessümüne devam ederken elinden tuttuğu çırağı bu defa köyün kenarındaki tatlı su gölünün kıyısına götürmüş. Az önceki yaptığını burada da yapmasını söylemiş. Çırak da bir avuç tuzu göle atıp sonra da gölün tatlı suyundan kana kana içmiş. Ustası tekrar sormuş. Tadı nasıldı? Bal gibi tatlı demiş çırak. Ustası peki tuzun tadını hiç alabildin mi diye sorunca çırak demiş ki hayır, tuzun tadını almadım. Tuz sanki gölün içinde kayboldu.
Ardından hikmet ehli usta suyun yanında diz çökmüş olan çırağının yanına oturmuş ve ona ömrü boyunca unutamayacağı su, şu dersi vermiş. Bak evlat, hayatımızdaki dertler, sıkıntılar, ızdıraplar tuz gibidir. Ne azdır ne de çok. Bunların miktarı hep aynıdır. Ancak bu sıkıntıların kişiye ne kadar tesir edeceği onu neyin içine koyacağına bağlıdır. Bir sıkıntın, ızdırabın olduğunda yapman gereken şey gönül dünyanı genişletmek ve duygularını zenginleştirmektir. Bardak olmayı bırakıp göl olmaya çalışmaktır. O anda göremesen bile o sıkıntıların sonucundaki o güzellikleri görebilmektir. Hayatı ahiret penceresinden seyredebilen bir insan kavuştuğu lütuf ve ihsanların yanında başına gelen bela ve musibetlerin de bir imtihan hikmetine binaen olduğunu bilir. Nitekim ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Bir deneme olarak sizi hayırla da şerle de imtihan ederiz. Mesela Allah Teala kuluna zenginlik verir, malı içerisinde yetim ve yoksulun hakkı olan kısmı nasıl sarf ettiğini kontrol eder. Kuluna fakirlik verir, zor durumda nasıl bir gönül teslimiyetine bakar. Kuluna hastalık verir, tevekkül ve sabrını ölçer. Kuluna halkın idaresini verir, emri altındakilerin hak ve hukukuna ne derece riayet ettiğine, yetim, yoksul ve fakire nasıl kol kanat gerdiğine bakar. Kula düşense hangi mevkide olursa olsun daima Cenab-ı Hakk'a iltica etmek ve gönül huzurunu muhafaza edebilmektir. O ki hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Hakikatini söyleyen ve bunu unutmamaktır vazifemiz. Başına gelen sıkıntıda Ya Rabbi bu sendendir diyerek sabretmeli ve Efendimiz Aleyhisselam'ın şu sözünü her zaman hatırlamalıyız. Yorgunluk, sürekli hastalık, tasa, keder, sıkıntı ve gamdan ayağına batan dikene varıncaya kadar Müslümanın başına gelen her şeyi Allah onun hatalarını bağışlamaya vesile kılar. Sözümüzü Mevlana Hazretlerinin ifadesiyle tamamlayalım. Bir dosta dostun cefası nasıl ağır gelir? Cefa ve ızdırap bir şeyin içi gibidir. Dostluk onun kabuğuna benzer. Dostluğun belirtisi belalardan, afetlerden, mihnetlerden hoşlanmak değil midir? Dost altın gibidir, belaysa ateşe benzer.
Halis altın ateş içinde saf bir hale gelir. Selametle.